Herkese merhabalar. Bugün klarnette vibrato tekniğinden bahsedeceğiz. Neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız, neyi yap- yaparsak yanlış olur, neyi yaparsak doğru yapmış oluruz. Biraz onlardan bahsedeceğim. Örneklendirmelerle beraber. Kullanacağımız iki türlü vibrato tekniği var. Bir tanesi nefesle diyaframdan ho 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 şeklinde klarnetin içerisine kontrollü bir şekilde gönderdiğimiz nefes ile yaptığımız vibrato. Bir diğeri ise alt dudağımızın kamışa değdiği yerde hafif baskı yapıp hafif bırakarak, hafif baskı yapıp hafif bırakarak yaptığımız, kullandığımız iki farklı vibrato tekniğimiz var. Birincisini örneklendiriyorum. Nefesimle yaptığım. Önce vibratosuz üfledim. Daha sonra diyaframdan küçük küçük dalgalar göndererek sesi dalgalanmasını sağladım. Bunu fazla abarttığınızda akorsuz duyulabilirsiniz. Böyle bir vibrato şekli yok arkadaşlar. Yer yer kullandığımız teknikler var. Mustafa Kandıralı'nın kayıtlarını açtığınızda da bu dudakla çok hızlı bir şekilde yaptığımız vibratodur. Bu teknik vardır ama biz ilk başlarda çalışırken çok hafif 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 dalgalandırarak çalışmamız gerekiyor. Dudakla yapıyorum aynı vibratoyu. Az önce nefesle yaptım, şimdi dudakla yapıyorum. Dediğim gibi çok abartmamamız lazım. Düz ses çalışırken bir vibratosuz bir de vibratolu şekilde çalışabilirsiniz. Bütün perdeler üzerinde, bütün çalıştığınız dizilerin üzerine bu vibratoyu ekleyebilirsiniz. Abarttığınızda tekrar söylüyorum, akorsuz duyulabilirsiniz. Özellikle koma seslerini basmaya çalıştığınız perdeler üzerinde de ayrıyetten vibrato çalışmaya çalışmayın şimdilik. Görüşmek üzere, herkes kendine iyi baksın.